Seninle aynı gazetede yazan Nefes Gazetesi yazarı Deniz Zeyrek. Haberin kaynağını da verelim.
Ha.
Dedi ki yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, şimdi haberi okuyorum sevgili seyirciler.
Tabii lütfen lütfen.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İBB'ye yönelik mali dosya soruşturmasını yürüten yargı mensubuna hani dosyanız çok güçlüydü diye tepki gösterdiğini iddia etti. Ama bu iddia külliye tarafından yalanlandı. Onu söyleyelim.
Boş ver sen, onlar gereğini yerine getiren tipler. <laughs> Deniz Zeyrek yalan haber yapmaz. Hiç yapmadı bugüne kadar. <laughs> Hiç yapmadı.
Yani sonuç burada
Ha, yalan habercilikle tanınmış birisi olsa, Abdülkadir Selvi yapsa inanma. Hande Fırat yapsa inanma. Ya da başkaları var isimlerinde. Ya, o tamam, inanmayalım, hep beraber inan. Yani muhalefetin lehinde bile olsa inanma. Ama yani arkadaş ya, Deniz Zeyrek'ten bahsediyoruz ya. Şu andaki Türk medyasının en değer, en saygıdeğer adamlarından biri kardeşim yani. Allah Allah. Ve saraydan yalanlama var mı? Yok. Nereden yalanlama var? Hürriyetten. Ya biz kulaklarımızla.
yok yok abi abi pardon, yanlış duydum beni o zaman. Külliye dedim. Hürriyet değil, külliye. Yani saraydan yalanlandı.
Ha külliyeden. Ya boş ver. Bak ona da daha dün Pervin Buldan için Pervin Buldan Sayın Öcalan'ın özgürlük alanı genişletilinceye kadar bu iş sürecek ve Haziran sonunda özgürlük alanı genişletilecek dedi mi demedi mi? Ya, duyduk ya, kulaklarımıza duyduk. Onu bile yalanladı ya külliye. E artık ayıp ya ulan, kulaklarımız bizim yanlış mı duyuyor?
Ya Memduh abi şöyle bakalım iddiaya istersen. Şöyle bakalım. Yani haberin doğru olma ihtimalini şuradan görüyorum. Bu kadar tesadüf olabilir mi? Yani Deniz Zeyrek'in haberi, yani Erdoğan'ın İmamoğlu dosyasıyla ilgili sinirli olduğu ve diyor ki hani dosyadaki deliller sahiciydi, gerçekçiydi diye kızıyor.
Tabii kızmıştır.
Yargı mensubu. Yargı mensubu.
Ben inanırım kızmıştır.
Deniz Zeyrek'in haberi bu. Tamam, külliye yalanlıyor ama abi şurası garip sevgili seyirciler.
Evet.
Bak haberi şu doğruluyor. Devlet Bahçeli de mektubunda bunu söylüyor zaten. Diyor ki keskin delillerle, hatta bak ben devam edeyim abi. Bak demin ne dedim ben size? Sarih ve sahici delillerle birlikte bu kovuşturma etapları tamamlanmalı diyor Devlet Bahçeli. Ya ortada delil yok ha. İmamoğlu ile ilgili. Belli ki o. İşte gizli tanık.
Tabii Devlet Bahçeli'ye bilgi verdiler çünkü.
Dosya boş dediler. Hem de savcılar verdi bilgi. Bak iddia ederek konuşuyorum. Bu benim sezgilerim ya. Ben yanılmam sezgilerimde. Hem de güvenilir savcılar, devlet beye saygı duyan güvenilir savcılar, hakimler dediler ki efendim dosyaları inceledik. Bu dosyalar boş. Bu dosyalardan bir şey çıkmaz dediler. Onun için de adam kızdı tabii haliyle. Ya şimdi ben Erdoğan'a neden kızdım demem.
Erdoğan da buna kızıyor.
Neden kızdım demem kardeşim. Adam bir yola girmiş. Sen de karşındaki de o oyunu bozacaksın kardeşim. Siyaset böyle. Siyaset ikili oynamak, üçlü oynamak, beşli oynamaktır. Adı üstünde ya. Politika. Çok yüzlülük. Çok yüzlü bunlar kardeşim. Allah Allah.
Yani işte bundan dolayı mı Yasin Aktay da Erdoğan'a yakın bir isim, Cumhurbaşkanı'na yargı üzerinden tuzak kurdular şeklinde bir cümle kurabiliyor.
Ama
Yani bir hamle yaptı.
aynı. Aynı.
Gerçekten aslında Erdoğan'a, hani sen dedin ya hani Erdoğan'ı anlıyorum diye, çok zor durumda. Hem siyasi hem de ekonomik anlamda bu hamle İmamoğlu, bir kere İmamoğlu'nu büyüttü bu hamlesi.
Tabii.
İşte
Ama Ferit bak. Ferit, şimdi CHP'liler bana kızacaklar biliyorum. Olabilir. Ben düşündüklerini söyleyen bir insanım. Ben her şeye rağmen CHP'nin İmamoğlu'nu sadece suçlamalarıyla ilgili savunma yapmasını doğru bulmuyorum. Bu suçlamaların hepsinden İmamoğlu erken seçimde olmayacağına göre yok. Şu anda görünmüyor. Yani şu anda ufukta görünmüyor. O Bahçeli'ye bağlı. Zamanında yapılacak olan bir seçime kadar İmamoğlu zaten aklanacaktır. Ondan benim hiç şüphem yok. Neden? Çünkü yargı giderek giderek mantığa, adalete, hukukun üstünlüğü ilkesine değer veren yargıçların çoğaldığını göreceğiz. Giderek göreceğiz bunu. Yani şimdi CHP'nin yapması gereken şu kardeşim. Bu yargılamaların hiçbirisi İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını engellemez, engelleyemez. Ama o kadar uyanık ki Ekrem İmamoğlu'na zulmedenler, ya bu genç adamın, bu başarılı belediye başkanının, bu başarılı politikacının diplomasını iptal ettiler. Tehlike o ya. Ben CHP'li olsam kesinlikle ve öncelikle diplomanın haksız yere iptal edildiğine ilişkin İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi mi neresi orası, onu derhal ve derhal savcılığa şikayet ederim. Neyse neresi, ben tabii usul hukukunu bilmiyorum, yalan yok. Ama şikayet ederim ve bunun itirazını da bir an önce yaparım. İmamoğlu'nun diplomasının iptali hukuka göre mümkün değil. Cumhuriyet Halk Partisi bütün billboardlara falan Hulusi Akar'ın kızının diplomasının neden iptal edilmediğini sormalı.
Neden Hulusi Akar'ın kızının işlediği gerçek aslında suç.
O kadar
Ama onu götürdüler, hallettiler onu. Ha belki de adalet, yargı doğru yaptı, bilmiyorum. Bakın tekrar bilmiyorum. Ama İmamoğlu çok daha masum. 50 kişiyle beraber Milliyet Gazetesi'ndeki ilana uyarak yatay geçiş yapmak için başvuruda bulunuyor ve üniversite bunu kabul ediyor. Hukukta bir kural vardır. Bizim kanunlarımızda da var. Evrensel hukuk kuralıdır. Böyle konularda üçüncü kişiyi iyi niyetlidir. Üçüncü kişiyi suçlayamazsınız. Abi sen birisi sana getirdi bir senet verdi ya da çek verdi. Tanınmış birisinin çeki, kaşesi imzalı falan verdi sana. E sen de gittin bankaya diyelim ki tahsil etmek için. Aa, çek sahteymiş mesela. Abi senin ne suçun var ya? Sen bunu iyi niyetli bir kişi olarak bilmeden aldığını kanıtlarsın. Sana çeki ciro eden veren mahkemede sürünür, yargılanır, hapse girer. Üçüncü, nerede olursa olsun, hangi konuda olursa olsun, üçüncü kişi daima iyi niyetli kişi olduğu için böyle konularda suçlanamaz. Ya İmamoğlu ve 50 kişi ki birisi Galatasaray Üniversitesi'nde hanımefendi profesör diyor, adım kadıncağızın diplomasını iptal ettiler. Sırf İmamoğlu'nun diplomasını iptaline haklılık getirmek için. Hile yani. Olmaz. İmamoğlu'nun diplomasının geçerli olduğunu derhal hemen gerekirse Danıştay'da ocak kuracaklar, bucak kuracaklar, otağı kuracaklar, yatak kuracaklar. Danıştay'daki hakimlere iktidara geldikleri konusunda ikna edecekler. Kesin geliyoruz diyecekler. Bakın kesin geliyoruz. Ve bu karar, üniversitenin kararı hukuka %100 değil, %1 milyon aykırı. Buna rağmen eğer siz bu üniversite kararını iptal etmez, diplomayı iade etmezseniz elimizden çekeceğiniz var diyecekler. Hiç sakıncası yok. Çünkü bu tehdit sayılmaz. Bu şantaj da sayılmaz. Ortada bir hak var. Türkiye'nin en güçlü, en güvenilir, en saygın hukukçuları Adem Hoca başta olmak üzere hemen hepsi diyorlar ki ya böyle iş olur mu? Kaldı ki ortada bir de somut, somut örnek var. Hulusi Akar'ın kızı. O zaman kardeşim Hulusi Akar'ın kızının diplomasını iptal edin. İptal edin. Gerekirse CHP desin ki iptal edin diplomasını kardeşim. Biz sadece ne yaparsanız yapın. Vereceğiniz kararı bekliyoruz. Ama böyle yani sürekli her gün meydanlarda Erdoğan'la kavga ede ede, kavga ede ede biz parlamenter sisteme geçeceğiz. Yani Erdoğan'ı kurtaracağız diyor Özgür Özel. Biz diyor iktidara gelirsek Erdoğan'ı ve ailesini kurtaracağız diyor. Oysa bana yine CHP'de halen aktif görevde bulunan etkili birisi ne dedi, ne diyor? Onu da açık açık net net söyleyelim. Sakıncası yok. Adını da vermek zorunda değilim.
İktidar olacağız diyor. Ekrem Bey'le ya da değil ama biz Ekrem Bey'le olacağız diyor. Deyin ki Ekrem Bey'e baskılarını, zulümlerini sürdürdüler. Bizim adayımız kazanacak diyor. Ve biz kazandıktan sonra diyor neler olacağını göreceksin. Peki dedim, Cumhurbaşkanı'nın Anayasa Mahkemesi'nde yargılanabilmesinin şartları var. Görevi bitti. Düştü görevden, artık sıradan bir vatandaş. Buna rağmen Anayasa Mahkemesi'nde ancak yargılanabilir. Onun için de komisyon kurulacak, meclis kararı şart. Bunu ne yapacaksınız? Adamın cevabı aynen şöyle. Tamam, Erdoğan kendisini kurtarır ama bütün ailesini de kendi işlediği suçlara bulaştırdı dedi. O dedim senin iddian. Efendim benim iddiam tamam ama dedi, bizde bunun belgeleri var dedi. Biz biliyoruz bu belgeleri. Erdoğan dedi Anayasa Mahkemesi'nde yargılanırken sadece kendini kurtarabilir. Çocuklarının dokunulmazlığı yok dedi. Ailesinin dokunulmazlığı yok. Ben de dedim ki vallahi pes. Ben bu CHP'lilerden korkardım. Korkmakta haklıyım. Kaç defa da söyledim değil mi? Ne dedim? Bu CHP siyasetçisi AKP siyasetçisinden daha müntekimdir, daha intikamcıdır.
Ha, unutmaz diyorsun yani.
Asla.